Siz de alın.
Sen şöyle şunlara tut, ben vallahi yiyemeyeceğim.
Bir yarım bütün siz de alın.
Yok vallahi aç değilim.
Çayla gider vallahi bu ya.
Mehmet sağ ol.
Sıkma mı yapılmış? Allah.
Evet ya, buyurun ya. <laughs>
Mehmet hocama. Hocam sıkma bu işte.
Sıkma sıkma.
Sıkma.
Ben sonra alayım Mehmet. Sağ olun.
Buyurun.
Bir yarım bölüşelim.
Ne?
Mehmet Bey.
Vallahi yarım
Gel.
Yarım şar alın, yarım şar alın.
paylaşalım. Aha, paylaşalım.
Bölüşün yemesin sen onu.
Hocam siz yarısını alın.
Yarım şar alın.
Sen buradan olsun olsun
Benim elim ıslak. Şöyle.
Mehmet ne var onun?
olsun buradan kopart.
Bunun adı ne?
Sıkmaymış bu.
Sıkma.
Sıkma sıkma bu. Bizim
İçinde ne var onun içinde?
Harika,
Şöyle vereyim.
Peynir bazlama.
tamam hadi.
Karapınar sıkması bu.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
He.
Buyurun ben almayayım.
Tereyağı, peynir var,
Bir yarım da sana.
Sağ olasın.
başka bir şey yok. Çok sağ olun vallahi.
Hadi bir yerinde ben alayım. Ya çok yedik.
Oğlanla bölüşün.
Çok zahmet ediyorsunuz ya vallahi.
Şimdi biz bak bir.
Hakikaten Mehmet Bey bize müsaade edin.
Abdullah'la bölüşün. Efendim.
Çok memnun kaldık. Sizi hep yoruyoruz.
Ne için?
Biz gidelim yavaş yavaş diyoruz.
Gidelim artık ya.
Bütün
Olur mu öyle şey?
Semiha.
Ben demedim mi size olmaz diye.
Gel bebeğim.
Gelmek var ama gitmek yok öyle.
Ben de biliyorum. Ben
Öyle.
evet, <laughs> delikanlı dedi ama.
oğlum vallahi bak bir.
Yo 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 yo.
Vallahi.
Abi biz akşama kadar buradayız oğlum.
Evet.
Geçelim.
Daha ben sizi gezdireceğim. Akşam yemeğini yiyeceğiz, öyle iş yok.
Oo, vallahi çok zahmet olur o zaman.
Öyle. Yo yo yo.
Peki nerede yatacağız yani
Ben arkadaşım birine dedim ki.
Vallahi olmaz vallahi.
yatak?
Nasıl? Rahatsız yani
Oho.
Açarız şuraya bir hasır kilim bir şeyler yatar.
böyle eziyet oldu geldik isteyin.
Olur mu canım, biz
Burada yaklaşık kaç konuğumuz vardı baba?
Ya yaz gününde burada yatma sorunu olmaz. Teras var. Gördün mü yani?
Terasa yatak yaptık.
Hadi gidip gidebilirsin.
Ser bir battaniye yat.
50 kişi orada yattı hocam.
Çok teşekkür ederiz ya, harika.
Bir şey diyor.
Vallahi.
Mehmet hep gitmek isteyen o Sezai. Ben kalalım diyor, gidelim diyor.
Nereye gidiyorsun? Ne gidiyorsun?
Gördün mü?
Hocam onu çekelim bir kenara.
Sermaye yolcu edeceğiz de onun için. Senin
Sermaye göndeririz biz.
İstesek de bulamayız değil mi?
yarınki büfeden alacağım parayı da vereyim.
Sermaye sultana kadar bırakıveririz.
Bu bulunmaz,
Onun
Aa, sağ olun.
evet.
için şey yapmayın.
Tamam mı? Oradan dedim.